병원 가기 어려우세요? 어두운 골목길도 걱정되세요? 이젠 안심하세요. 1인 가구 곁에 서울이 함께합니다. 1인
Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Seul şehrinin hemen yan tarafında Gwangmyeong diye bir şehir var. Telaffuzum hatalıysa affola. O şehirde çok güzel bir mağara var. Yine adı da şehirle aynı mağaranın Gwangmyeong Mağarası diye. Oraya gidiyoruz. Elimden geldiğince kameraya yansıtabildiğim bütün güzelliğiyle size o mağarayı <laughs> göstermeye çalışacağım. Az sonra mağarada görüşürüz.
자기가 푸어해 보이니까.
이거. 오, 잘 만들었다. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, konuşurken selam veremedim sizlere.
보이다.
Biz mağaranın olduğu yere geldik. Ama mağara şu gördüğünüz dağın üstünde, aradan böyle yukarı çıkan merdivenler var. Oradan çıkacağız. Öncesinde burada food court, yani yemek alanı var şu binanın içinde. Öğlen yemeği yiyeceğiz. Daha doğrusu kahvaltı, öğlen yemeği saati ama etrafını da çok güzel yapmışlar. Böyle değişik objelerle sanatsal çalışmalar yapmışlar. Güzel olmuş. Şurada bir sacın çekileyim diyorum. Bir fotoğraf çekileyim biraz sonra. Şimdi restorandayız. Böyle mağara ve dağ manzaralı güzel bir restorana oturduk. Zaten bir tane restoran var, başka yok. Yemeğimiz de böyle geldi. Bu Kore severlerin de bileceği bir yemek. Bulgogi. Ama bu normal bulgogi değil de gochujanglı bulgogi. Yani acı biber salçalı bulgogi. Böyle işte. Şurada da şöyle pirinç pilavı geliyor ama ben bunu yemeyeceğim muhtemelen. Evet arkadaşlar. Yemeği yedik. İyi ki de yemişiz çünkü bir sürü merdiven çıkmanız gerekiyor mağaraya ulaşmak için. Böyle tahta merdivenler var. Bayağı bir çıkacağız. Yediğimiz yemeği eritiyoruz yani. Ay öyle. Ay, kısacası yüzümü de gösterdiğime göre tekrar <laughs> etraf göstereyim.
Arkadaşlar içerisi girişten itibaren muazzam. Kesinlikle buraya gelmenizi öneriyorum. Altına zaten ismini falan filan yani <laughs> bildiğim her şeyi yazmaya çalışacağım. Bu arada bu mağaza daha mağaza nereden çıktı? Bu mağara daha önce maden mağarasıymış. Yani işte altın, gümüş vesaire madenlerin çıkartıldığı bir mağaraymış. 이쁘지?
물 나오네 여기.
당연한 거 아니야?
얼음이랑 물이네.
Bu mağarayı atıl atıl halde bırakmamışlar. Böyle ışıklandırıp insanların ziyaret edebileceği, güzel vakit geçirebileceği çok güzel bir alan haline getirmişler. Bence harika yapmışlar. Ama mağaranın biraz üzücü bir geçmişi de var. O konuya çok girmek istemiyorum. Zaten mağaranın adını yazacağım için isterseniz araştırabilirsiniz. Ay böyle akvaryum da yapmışlar. Çok güzel. Böyle 자기가 말한 거야. 괴물.
이거는 살아있는 거야?
Ne? Golden Dragon'muş şu balığın adı. 살아있는데 죽은 척.
살아있는 거야?
그 이름이 이거네. Merlion Royal'miş bu yerdeki ölü gibi. 눈이 봐봐, 눈이 움직이잖아.
모르겠는데.
붉은색 관람석은 예술의 전당 행사 시에 사용됨을 알려드립니다.
진짜 개구다 멋있어.
음.
Arkadaşlar mağaranın içine akvaryum yapmışlar. Şu an orayı geziyoruz. Oo, ağzın açışına bakın. Hello babyler. O 입이 그렇게 열어. 박주려고 하는 거 아니야.
원래 이렇게 하는 애들이야.
Buradaki de hayattan bezmiş balığımız. Burada bir tane daha var. Ay. Burada nerede balık? Aa, ta karşıda gözükmüyor. 저기 하얀색 있어.
여기도 하나 있어.
아, 어디? 아, 너무 작다. 잘 숨었어. 그러니까. 오래오래 좀.
되게 크게 오픈돼 있는데 보면 자기도 옛날에 봤던 거 기억날 거예요. 빛을 쏴주니까.
Arkadaşlar şu altın gibi böyle tabakaları burada satıyorlar. Alıyorsunuz. İşte istediğiniz mesajınızı, dileğinizi yazıp buraya yapıştırıyormuşsunuz. Bu arada madenin bu kısmı eskiden altın çıkarılan kısmı anladığım kadarıyla. O yüzden hep altın teması var. Az önce çektim zaten, gördünüz siz de. Her yer böyle altın. Tabii hepsi sahte şu anda. Keşke gerçek olsaydı. Ucundan bir iki tane kaçırırdık. <laughs> Böyle her yer böyle Korece bilenler anlayacağı şekilde pançak pançak yani şu anda. Parıl parıl her yer. Arkadaşlar şimdi böyle bayağı dik merdivenlerden aşağı iniyoruz. Amanın! Abu! <laughs> Ben bir de erkek olacağım ve korkuyormuş. <laughs> Böyle amanın yaptım diye gülüyor kendileri. 아, 뭐가 이렇게 웃긴데. 어? Aman bu Koreliler de çok yani Türklere göre daha eğlencesiz bir millet galiba. Ufacık şeye bir saat gülüyor.
Ay merdivenler bitmiyordu, bitmiyordu. Ay neyse canım, iniyoruz en azından. Ya bir de çıkarsalardı maazallah. Zaten bayağı bir merdiven çıktık. Bu arada biz hafta içi geldiğimiz için böyle sakin. Hafta sonu gelirseniz bu kadar sakin bulamayabilirsiniz. Bence de hafta içi gelmek daha mantıklı. Hem korona açısından daha mantıklı. Hem de böyle rahat rahat sacım fotoğraf. Sacım fotoğraf. Ay kusura bakmayın, arada bazı kelimelerin korecesi çıkıyor. Bilinçli olarak yaptığım bir şey değil. Arada böyle fotoğraf da daha rahat çekersiniz. Video daha rahat çekersiniz. Ben 4,5 yıl önce ilk kez buraya gelmiştim. Burası insan kaynıyordu. Bırak fotoğraf çekilmeyi, yürüyemiyordum bile yani. Çok uzun sürüyordu bir yerden geçmek. Şu anda el kol sallayarak gezebiliyorsunuz. Şimdi 이런 소리를 계속 들으면 화장실 가고 싶은 게.
무슨 소리? 아.
Arkadaşlar bakın burada kim varmış? Lord of the Ring'in kıymetlimiz. Kıymetlimiz. Ve burada da çok havalı bir ejderha var. Ay gerçekten çok güzel gözüküyor. <laughs> Yani şu an renkleri kameraya gerçektekinden daha güzel yansıyor, öyle söyleyeyim size. Ay bunu birebir yapmışlar. Gerçekten burada da çok çirkin kendisi. Aa şurada zaten bakın Lord of the Rings. Burası Lord of the Rings köşesi belli. Arkadaşlar şu ağzımı açtım yani, tövbe tövbe. Az önce dedim ki neyse merdivenleri iniyoruz en azından. Bir de çıksak ne olacaktı dedim. Şu an sürekli merdiven çıkıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz ve bitmiyor. Neyse. Az önce yediğim yemeğin kalorisini yakıyorum. Bugün spor ve yürüyüşte dinlenme günümdü aslında ama olsun. İyi oldu. Where is the hareket, there is the bereket. Hareketten zarar gelmez. Ha, şu da az önceki ejderhanın kuyruğu buradan çıkıyor. Cocktail.
Artık açılmıyor. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi başladığımız giriş yerine geri döndük. Mağara bitti. Ay ama burası o kadar soğuk ki. Yazın gelirseniz yanınıza bir ceket alın. Kışın gelirseniz normalde dışarıda giyindiğinizden daha kalın içeride giyinmeniz gerekiyor. İçerisi gerçekten soğuk. Mesela ben geçen sefer yazın gelmiştim ve geldiğimde ne olur ne olmaz mağara içerisi soğuk olabilir diye zaten düşünüp yanımda deri ceket getirmiştim. Onunla bile üşümüştüm. Düşünün yani. Bilmiyorum. Zaten Kore genel olarak çok soğuk ama <laughs> bu mağara daha da bir soğuk sanki. Arkadaşlar burada böyle VR gözlükleri takıp bir işte VR işte 6D film mi oluyordu Türkiye'deki adı, unuttum, çok giderdim ama neyse VR deyince anlaşılıyordur zaten. VR film izledik böyle 3,5 dakikalık, çok güzeldi. Mağaranın içinde böyle işte o madencilerin bindiği tahtadan böyle tren gibi böyle kutular oluyor ya, ne güzel anlattım değil mi? Ona bindik, çok güzeldi. Zaten mağaraya giriş bileti aldığımız için biletimizi ek olarak 5000 won ücret verdik. O şekilde harikaydı. Tabii içeriği çekemedim. Zaten gözlüğün içinden gördüklerimi size çekemem. <laughs> Burası da böyle mağaranın dışı. Bu arada şu an korona olduğu için mağaranın içinde çok fazla alanı kapatmışlardı. O yüzden mağarayı 1,5 saatte falan bitirdik. Ben birkaç yıl önce geldiğimde 2,5 saatten daha uzun sürmüştü mağaranın içini gezmesi. Hani şu an gelirseniz <laughs> eskisi kadar çok yer göremiyorsunuz ama yine de gelmeye değer. Harika içerisi zaten siz de gördünüz benim gösterebildiğim kadarıyla da olsa. Ay böyle gerçekten birkaç saatinde bile olsa Seul'den uzaklaşmak, böyle doğayla iç içe bir yere gelmek harika ya. Çok güzel.
Bu arada buranın böyle üzücü bir tarihi var diye size bahsettim kısaca. O neden üzücü, neden öyle, hani çok ben üstüne konuşmak istemiyorum. Çünkü böyle duygusal olaylardan çok etkileniyorum. Kendimi kötü hissediyorum. O yüzden size İngilizce ve Korece açıklamaların olduğu kısımları çektim. Oraları da eklemiş olacağım zaten videoya. Siz kendiniz okursunuz, anlarsınız. Ya da dediğim gibi zaten açıklamalarına yazarım işte açıklamasına başlığa da yazacağım neresi olduğunu. Altına falan da mağaranın adını vesaire yazacağım için merak ederseniz internete girip araştırabilirsiniz tarihini öğrenmek isterseniz. Şurasıydı az önce mağara. Buradan çıkıp şöyle gittiğiniz zaman işte ileride o VR merkezi var.
gwangmyeongdongul.
Evet arkadaşlar, bizim mağara maceramız da böyleydi. <laughs> Videoyu artık burada yavaş yavaş kapatıyorum. Umarım bizimle gezmek hoşunuza gitmiştir. Umarım daha güzel, daha neşeli günlerde, daha da güzel yerlerde, videolarda buluşuruz. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bye bye.